Amcacığım, seni şurada oturtturayım mı?
Tamam oğlum, sağ ol.
Benim lütfen hastaneye.
Tamam. İyi günler. Ne bakıyorsun lan bana? Lan ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? İyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı?
Ya ne oluyor ya?
İyi misin?
Ne oldu?
Arkadaşlarıma sinirliydim. Bana çok cins bak. Zaten sinirli olduğunu.
İyi misin?
A, a, a- acaba kafası mı kırıldı?
Bilmiyorum. Hastaneye götürelim ben.
Aynen.
Bu böyle olmayacak. Hastaneye arayayım. Ambulans gelsin.
Dur, ambulans geç gel. Geç gelir. Yakında hastane var, oraya götürelim.
Çok mu?
Evet, ileride.
Tamam. Yavaş yapalım. Yavaş yavaş. Hızlı ol, hızlı. Doktor bey, ben bu adamı parkta yerde gördüm. Öncesinde bir adam vardı ve bu adam kuvvetli bir şekilde bunu çekti. Ve bir anda yere düştü ve kafası kanamaya başladı. Biz de o adamla e, yakınlarda hastane olduğunu söyledi bana ve biz de buraya getirdik. Şimdi e, o adam hastanenin önüne geldiğimiz anda kaçtı.
Röntgenlerine baktım, anevrizma geçiriyor şu an.